Merhabalar güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve çok güzel bir gün geçiriyordur. Ee, bugün ondan size mesajlar getirmeye niyet ettim. Onun seninle ilgili düşünceleri e, temalı bu odakta bir açılım yapacağız. Umarım yararlı olur sizler için. Şöyle kullanmak istediğim destelerimi almak istiyorum. Evet. Kim için dinlemek istiyorsanız bu kişiye şöyle birkaç dakika odaklanın. Ee, birkaç dakika değil aslında, otuz saniye bir dakika arası odaklanmanız yeterli. Ee, gözlerinizi kapatıp bu kişiyi düşünebilirsiniz ee, ve ismini tekrarlayabilirsiniz. Ellerinizi kalbinizin üzerine koymak frekansınızı güçlendirir ve buraya daha kolay ve daha güçlü bir enerji akıtmanıza yardımcı olur. Bunları da deneyebilirsiniz. Evet, şimdi ben kartlarımı karıştırmaya başlayacağım. Hem onun sizinle ilgili düşünceleri hem de biraz da böyle onun size göndermek istediği mesajlara bakmak istiyorum. Yani inanılmaz git geldi çıktı kartlar. Bir adım geri, bir adım ileri, bir adım geri, bir adım ileri şeklinde. Çok ayrıntılı anlatacağım birazdan. Evet. Tarot kartlarımı da açayım. Acil mesajları istiyorum. Acil. Hemen duymanız gereken mesajlar. Şu anda sizin işinize yarayacak. Belki ilişkinizle ilgili size bir böyle katkı yapacak mesajları istiyorum kartlardan. Zamansız bir açılım. Ne zaman izlerseniz o zaman mutlaka enerjinizi gönderin. Zaman bir yanılsamadır. Evet.
Ee, özellikle sizden yana, e, sizin duygularınızdan, sizin onunla ilgili düşüncelerinizden, sizin onunla ilgili niyetinizden yana çok emin birisi var burada. Yani diyor ki senin sevgin çok saf, bunu biliyorum, bunu hissediyorum, bunu görebiliyorum. Ee, senin bana değer verdiğini görebiliyorum. Senin benimle ilgilendiğini biliyorum. Ee, şimdi durumunuza göre değişir. Platoniksinizdir ya da çok e, uzun süreli bir ilişkiniz vardır. Ayrılmalı, barışmalı bile olsa. Uzun süreli tanıyanlar için de yorumluyorum bir yandan. Bir yandan daha böyle e, ilişkinin başlarında olan yeni tanışanlar için de yorumlamaya çalışıyorum. Siz de kendinize uyan kısımlarıyla alabilirsiniz. Ee, özellikle bu kişi kendinden ziyade, kendisinin duygularından ziyade sizin duygularınızı, e, sizin duygularınızdan çok emin. Bunu söyleyebilirim. Yani belki de şöyle diyor hatta, ben kendimden emin değilim ama senden o kadar eminim ki hani e, beni bir şekilde bu durum e, teşvik ediyor. Fakat ben e, yaşadıklarımıza kıymet veriyorum, değer veriyorum. Ee, yaşadıklarımız benim için önemli, kıymetli. Çok şey de yaşamış olabilirsiniz, çok az şey de yaşamış olabilirsiniz ama e, bu kişi için yaşadığınız anlar, belki sadece bakışmalarınız, belki sadece kısa sohbetleriniz bile çok değerli, çok önemli gözüküyor. Ve e, bu anları kendi zihninde tekrar tekrar canlandırdığını söyleyebilirim. Sizinle kesinlikle daha çok iletişime geçmek istiyor, daha çok konuşmak istiyor, daha çok sizin hakkınızda bilgi sahibi olmak istiyor. Ee, şu an için duygularından emin değil. Duyguları yüzde yüzde değil şu anda. E, fakat kıymet verdiğini, değer verdiğini kendisi de görüyor. Belki de sizin onu o kadar çok sevmenizden, sizin ona çok yüksek derecede değer vermenizden dolayı bu kişi e, aynı şekilde size değer veriyor. E, ve şunu söylüyor. Gerçekten beni, e, ben gerçekten saf sevgiyi bir tek senin gözlerinde gördüm. Ben böylesine saf bir sevgiyi, böylesine saf duyguları, özellikle bana karşı hissedilen böyle duyguları başka kimsede görmedim. O yüzden benim için yerin çok ayrı diyor. Ve e, iletişim anlamında kendisini biraz eksik gördüğünü söyleyebilirim. Yani e, bunu bilmenizi istiyor. Diyor ki yani ben çok daha aslında e, farklı bir boyutta sana yaklaşabilirdim. Çok daha belki kendimi iyi anlatabilirdim. Belki seninle daha iyi iletişim kurabilirdim ama bu konuda biraz eksik kaldım. Bunu kabul ediyorum diyor. Daha çünkü e, yetersiz görüyor kendisini sizinle kurduğu iletişim anlamında.
E, biraz böyle geleceğe odaklı gibi çıkmış. Hani gelecek neler gösterir bilinmez tarzında. Şu an için biraz bazılarınız, bazılarınızın partneri, e, egoda yapıyor arkadaşlar. Ama bence bunu herkes de yapmıyor. Burada evet dedi, bir egomu yenemiyorum dedi ama, e, bence bu sadece bir kısım için geçerli. E, bazıları böyle çok egosu, e, odaklı yaşıyor ilişkilerini ama, e, diğerleri o kadar da değil. Biraz geleceğe odaklı görüyorum ona. Gelecekte bir şeyler olabilir, gelecekte daha güzel günler bizi bekliyor gibi bir, e, bakış açısına sahip. E, aynı zamanda sevdiği zaman da, e, hakkını veren bir insan olduğunu söylüyor burada. Yani diyor ki ben değer verdiğim, kıymet verdiğim zaman, sevdiğim zaman, e, hani gerçekten bunu hissettiriyorum karşı, karşımdaki kişiye. Belki geçmişte size bunu hissettirmiş de olabilir bir geçmişiniz varsa. Sizin sandığınızdan çok daha duygusal bu kişi. Yani, e, öyle duygusal bir tarafı var ki aslında, e, onu o taraftan çok güzel yakalıyorsunuz bazen. O duygusal tarafı sizinle, e, yaşadığı bazı anıları da işte silememesine sebep oluyor. Özellikle uzun, e, süredir tanıyorsanız bu kişiyi, e, sizin yerinize böyle kolay kolay kimseyi koyamıyor diyebilirim. E, ayrılanlar şu anda bir ayrılık yaşayanlar için, karşıdaki insanın hayatında biri olanlar için diyebilirim ki asla, e, diğer kişiyle sizin, sizinle olduğu gibi bir bağ kuramamış. Yani burada durumunuz ne olursa olsun bu kişinin için çok özel bir yeriniz var. Çok farklı ama bazılarınız için mesela hani temelinde arkadaşlık olan bir ilişkiniz olabilir. Çünkü, e, çok farklı bir bağ, anlatabiliyor muyum? Hani böyle arkadaşlar arasında olan bir bağ gibi nasıl olur? Dostlar arasında olan bağ, işte kimse kimseye kazık atmaz. E, ne olursa olsun onu korursun, onu kollarsın. E, belki çok uzun süre konuşmasan bile arandaki o bağı kaybetmezsin. E, işte üç beş ay sonra bir telefon açtığında kaldığın yerden devam edersin gibi böyle farklı bir bağ hissediyorum. Ee, bu kişi aslında sorumluluk alabilen birisi olduğunu söylüyor. Ee, özellikle egosunu böyle bir kenara bırakabildiği zamanlarda, egosundan biraz sıyrılabildiği zamanlarda çok daha fazla sorumluluk alabildiğini ve kendisini de, e, ilişkilerinde daha iyi bir şekilde gösterebildiğini görüyorum. Ee, özellikle ciddiyet konusunda kendisini biraz, e, zorladığını, biraz kendisini geliştirmeye çalıştığını o noktada söylüyor. Yani biraz daha durulmaya, biraz daha ciddi ilişki yaşamaya doğru, e, böyle yavaş yavaş, e, oraya doğru gidiyor. Özellikle, e, ben işte ciddi ilişki insanı değilim diyen bir partneriniz varsa, e, biraz böyle aklına bu düşünceler girmeye başlamış diyebilirim. Fakat onun dışında da bir, e, özgür tarafı var bu kişinin. Yani, e, bazı konularda asla kısıtlanmak istemiyor. Asla kimse ona direktif versin istemiyor. Kimse ona sınırlar koysun, sınırlar çizsin istemiyor ve kendisini, e, bu anlamda size ifade ettiğini düşünüyorum. Hatta, e, bazen böyle çok sert ifade etmiş olabilir kendisini. E, çünkü hoşuna gitmeyen bir durum olduğunda, e, öne çıkmaktan, kendisini göstermekten asla geri durmayan birisi. Sizin için de şunları düşünüyor. Diyor ki, e, sen bir kere sevgi konusunda, yani şefkat konusunda, kucaklayıcı olmak konusunda, e, verici olmak konusunda çok iyisin. Yani bu konuda seni takdir ediyorum diyor. Sen saf sevgi veriyorsun bana, bunu hissedebiliyorum diyor. Benim, e, göründüğümden çok daha romantik, göründüğümden çok daha duygusal ve hassas olduğumu bilmeni isterdim diyor. Yani siz sizi biraz şöyle düşünüyor aslında. Sadece sen, e, bir şeyler hissediyormuşsun gibi, sadece senin canın yanıyormuş gibi, sadece senin hislerin varmış, duyguların varmış, kırılganlıkların varmış gibi davranıyorsun gibi bir böyle bir, e, atıfta bulundu size. Yani diyor ki senin, e, sana göstermemi istediğin hassasiyeti sen de bana göstersen keşke. Evet. Fakat farkında mısınız? Bunlar, e, çok büyük problemler değil. Öne sürdüğü şeyler, e, çözülebilecek şeyler. Aranızda halledebileceğiniz şeyler. Yani böyle sanki iki aşığın, e, ufak cilveleşmesi gibi durumlar hatta. Aranızda ufak kıskançlıklar da oluyor olabilir. Bu kişi bazen kendini geri çekiyorsa, e, size hiç belli etmeden sizi kıskanıyor da olabilir. Size hiç belli etmeden bir şeylere alınmış ve sizin bunu anlamanızı da bekliyor olabilir. Bazı, e, bazıları için bunu da söyleyebilirim. Yani hiç anlatmıyordur derdini ama, e, içinde böyle sizin onu anlamanız için bir arzu vardır. E, bu gibi anlarda, e, onu anlamaya çalışın. Hatta anlayamıyorsanız ona sorun. Neyin var, neden böylesin gibi.
E, hayalimde tam olarak senin gibi bir insan var diyor. Dış görünüşün, karakterin, e, başka insanların yanında özellikle oturup kalkman, konuşman, kendini ifade ediş tarzın, hatta kendini savunuş tarzın. Yani bunlar benim gerçekten partnerimde olmasını istediğim özellikler diyor. Siz aslında tam birbirinize göresiniz. <laughs> Yani eğer aranızda çok çok aşırı büyük problemler çıkmadıysa, beni dinleyenlere sesleniyorum şu anda. Buradaki hikayeye çok uyuyorsanız siz birbirinize göresiniz. Ama hani çok aranızda büyük problemler varsa, çünkü ben buradaki ilişkide çok ayrıştıran, çok inanılmaz büyük problemler görmüyorum büyük bir kısmınız için. Yani büyük bir kısmınız e, beraber olmaya çok yakın ya da e, beraberseniz de çok ufak tefek problemlerinizi çözerseniz çok mutlu olacaksınız. Hatta bugünün olumlama cümlesi şu olsun. Biz tam da birbirimize göreyiz. Biz tam da birbirimize göreyiz. Çok özgüvenli, çok böyle kısa net, hoş bir cümle. Yanına dediğim gibi siz kendi düşüncelerinizi ya da kendi olumlama cümlenizi ekleyebilirsiniz. Bu cümleyi yorumlara bırakıyoruz arkadaşlar. Olumlu düşünerek yazın lütfen. Olumsuz düşünerek yazacaksanız hiç yazmayın. Ee, eğer hiç denemediyseniz de bir kere böyle kendinizi zorlayıp bir yapın bakalım. Güzel geri dönüşlerini alacaksınız. Şimdi ee, diyor ki içimde o kadar e, aslında yoğun hisler var ki, o kadar böyle büyük heyecan var ki, hatta e, tutku da var içimde diyor. E, bunu nereye yönlendireceğimi bilemiyorum. Tamam, burada anlaşıldı. Bu kişi size dair çok yoğun şeyler hissediyor ama bunun ne olduğunu adlandıramıyor. Nereye, nereye yönelteceğini bilemiyor. Bu bir aşk mı? Bu bir e, daha farklı böyle arkadaş, arkadaş bağı gibi bir şey mi? E, bu bir sevgi bağı mı? Bu bir bağımlılık mı? Bu bir e, artık bağlılığa dönüşmüş bir şey mi? Yani şu değil ama sen benim flörtüm müsün, sevgilim misin, arkadaşım mısın değil. Yani biraz daha böyle sen beni çok heyecanlandırıyorsun, sen beni çok mutlu ediyorsun. Seninle ilgili yani e, düşündüğümde, seninle bir şeyler yapmayı düşündüğümde, ileriye yönelik düşünme çok heyecanlanıyorum. E, ama bunun adını koyamıyorum diyen böyle burada toy bir kişi var. Şimdi aynı zamanda e, burada dinleyenlerin birçoğunun partneri biraz daha böyle toy enerjiler, enerjilerde çıktı. Ee, daha ilişkiler konusunda deneyimsiz ya da ne yap, ne yapacağını bilemeyen, daha önce çok e, uzun ilişkisi olmayan özellikle e, kişilerden oluşuyor gibi. Diyor ki senin e, olayları görüş şeklin, olayları yorumlama şeklin, pratik zekan, e, muhakeme yeteneğin, bunlar beni çok etkiliyor. Yani bana böyle bambaşka bir pencere açıyorsun, bambaşka bir e, taraf açıyorsun ve e, çevremdeki insanlardan farklısın diyor. E, daha sıcaksın bir kere. Çok böyle e, farklı bir sıcaklık alıyor bu kişi sizden. Sanki çok uzun yıllardır tanışıyormuşsunuz gibi bir sıcaklık. Sanki çocukluk arkadaşıymışsınız gibi bir sıcaklık. E, bunu, yani bu çok önemli bir nokta aslında. Bu e, böyle kadersel bir bağınız da olabileceğinin göstergelerinden bir tanesi. E, ve sizinle tamamlanma hissini hissediyor bu kişi içinde. Bunun çok da farkında değil ama. Yani işte tam olarak adlandıramıyor dediğim nokta da işte bu oluyor. Ee, senleyken bir tamamlanma hissediyorum diyor. Aslında bunun üzerine biraz düşünse hep böyle savuşturmaya çalışıyor. Birazcık bastırmaya ve baskılamaya çalışıyor bu düşünceleri ve duyguları. Çünkü birazcık e, yoğun duygular ve korkutucu olabiliyor bazen bu bazı kişiler için. E, bunun üzerine düşünse, bu duyguyu kucaklasa, bu düşünceleri, bu hisleri kucaklasa aslında bu kişi size hemen evlenme teklif eder, biliyor musunuz? Yani bu kişi hemen sizinle bir tamamlanma yoluna girer. Çünkü e, çok bunun üzerine düşünmüyor. E, işte hayatımda bir şeyler yolunda gidiyor, gitsin bakalım falan kafasında. Çok e, yoğun muhakeme yaptığını düşünmüyorum. Ama siz ona farklı kapılar açıyorsunuz düşünce anlamında. Eğer iletişim halindeyseniz şu anda mutlaka e, onu böyle yönlendirebilirsiniz. İkinizin ilişkisiyle alakalı, ikinizin bağlılığı, aradaki bağıyla alakalı. Çünkü kuvvetli bir bağınız var. Yani birbirinize göre olduğunuzu anlatacak şekilde, başkalarıyla olamayacağınızı hatta biraz anlatacak şekilde, gösterecek şekilde birazcık e, o kişiye, hani diyor ya bana çok güzel kapılar, pencereler açıyorsun, yani e, çok farklı noktalardan bakmamı sağlıyorsun. E, bu yönünüzü bu iki, ikili ilişkiniz içinde kullanabilirsiniz aslında demek istiyorum. Sizi özgüvenli buluyor bu arada. Yani onun yanında böyle elim ayağıma dolaşıyor, ne yapacağımı bilemiyorum, nasıl konuşacağımı bilemiyorum diyorsanız bu kişi kesinlikle sizi özgüvenli buluyor. Yani çok da çaktırmamışsınız <laughs> o kadar heyecanlı olduğunuzu. Tabii ki anlamıştır ama böyle hani bazen aptal durumuna düştüm falan diye düşünürüz ya, çok da öyle bir durumda görmemiş sizi diyebilirim. Evet.
Benim hayalim sensin dedi. Çok güzel e, bir cümle. Zaten sizden yana saf bir sevgi aldığını da söyledi. Benim hayalim sensin. Bu cümleyle bitirmek istiyorum bugünkü açılımı. Güzel ruhlarım. Umarım yararlı olmuştur sizin için. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Ee, beğenilerinizi, aboneliklerinizi unutmayınız lütfen. Uyumlandınız mı? Bunu da yazın, çok merak ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.